Merhaba sevgili Taka nokta com nokta tr izleyicileri. Bugün yine e, güzel bir Trabzon gününde Servet hocamızla birlikteyiz. E, Servet hocam, en son yayınımızdan sonra daha iyi gördüm. Böyle yüzün de gülüyor.
E, Trabzonspor'da yendi ya.
Hava da güzel. Tabii Trabzonspor mutlaka var ama hava da güzel. Artık güneş ısıtmaya başladı.
Hava güzel tabii.
E, yarın önemli bir maç var. E, kupa maçının ilk ayağı oynanıyor. Karagümrük'le Trabzonspor'un bu sezonki hedefi, Abdullah Avcı'nın da e, sürekli olarak dile getirdiği kupa ve üçüncülük hedeflerinden e, bir tanesi de yarın oynanacak. E, ilk maçla beraber e, başlıyor. E, neler söyleyeceksin? Trabzonspor yarın e, avantajlı bir skor elde eder mi? E, ya da işte en son oynanan Kayseri maçından sonra takımı nasıl buldun? E, bu e, kupa maçına nasıl yansır? Önce kupadan başlayalım.
E şimdi tabii dediğiniz gibi Trabzonspor'un en büyük iki hedefinden biri kupa.
Hı hı.
E son maçında da Trabzonspor bayağı iyi futbol oynadı. O çok eleştirdiğimiz gereksiz paslardan arınmış, topa sahip oldu ama bunun çoğunu rakip kaleye gitmek için kullandı. İleri gitmek için kullandı. Yani aldım sağdan döndüm sola. İleride ne var dön Uğurcan'a olmadı bu sefer.
Evet.
İyi oldu, başarılı. Hatta bence on kişi oynatmasına rağmen yani Fontas daha önceki maçta çok güzel bir gol attı, bizi sevindiren Fontas pek katkısı olmadı.
Evet.
Buna rağmen Trabzonspor iyi bir görüntü verdi.
Hı hı.
E, yarın tabii seyirci var. Yarın e, taraftar e, sıkıntısı yok.
Evet.
Ben Trabzonspor'un tur için avantajlı bir skor elde edeceğini düşünüyorum. Lakin olur da bir aksilik olursa Trabzonspor İstanbul'da da kendi sahasında oynayacağı gibi oynayacağı için pek sorun olmaz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama Karagümrük mesela Fener maçında çok iyi oynadı. Sonra İstanbulspor maçında pek konsantre olamadı belki ama bu mağlup olduğu maçta Fener'i yenebilirdi de.
Hı hı.
Tolunay Hoca da hırslı, kendini kanıtlamak isteyen, hakkının yendiğini düşünen, hak ettiği değeri bulamadığını düşünen, ekstradan da Trabzonspor'a karşı da içinde haklı sebepleri de olsa da bir kırgınlığı olan bir hoca.
Kırgın, kırgınlık mı var?
Dolayısıyla zor olacak ama ben Trabzonspor'un en azından galip geleceğini düşünüyorum.
Şimdi Karagümrük'ün e, ligdeki konumuna baktığımız zaman e, küme hattında e, bir takım, e, zor da maçları var.
Yani. Tabii.
Ben fikstüre de baktım. Hep oradaki takımlarla zaten şu anda birbirleriyle oynayacaklar. Hani sanki aklı orada mı olacak ya da işte e, en azından kupayı alayım mı? E, onlar için de zor bir onlar için de bir zor maç olacak.
Yok ama bence tabii yok. Tabii. Yani buraya kadar gelmişken en azından final oynayayım düşüncesi hakim olur ama tabii asıl önemli olan kümede kalmaları.
Mutlaka.
Yani çünkü bizde Süper Lig'den alt lige düşen takım yüzde doksan uçuruma düşüyor, ölüyor.
Evet.
Niye ölüyor? Bak. Mesela Avrupa'nın bazı ülkelerinde isim olarak tam bilmiyorum ama Yumuşak düşüş diye bir şey var. Yani alt lige düştüğün zaman üste aldığın paranın yüzde seksenini de iki sene müddette alıyorsun. Şimdi takımlar Süper Lig'de oradaki gelire göre transfer yapıyor, borçlanıyor. Aşağı düştüğü zaman o paranın yüzde doksanı kesiliyor.
Tabii.
Dolayısıyla o taahhütte bulunduğu ücretleri vermesi mümkün değil. İşte bu yüzdendir ki Kocaelispor, Sakaryaspor, Karşıyaka, Altay, Feriköy, Vefa hepsi düşen, hatta Eskişehirspor, hatta Bursaspor düşen tabii kayboluyor gidiyor.
Giresun en yakın örneği
Yani dolayısıyla tabii ki öncelikli olarak şeyde ligde kalmayı hedefleyecek.
ligde kalma.
Güzel maç olacak ama ben Trabzonspor'un işte onu, onu açı sen daha iyi biliyorsun.
Onuachu, evet.
Oynayacak herhalde.
Evet, büyük ihtimalle oynayacak.
E, Enis son maçta gayet iyi oynadı.
Evet.
Hatta hoca çift forvet de deneyebilir.
Hı hı.
Yani bir kanatta Visca, bir kanatta Pepe. Trezeguet bilmiyorum oynayacak mı? Yani durumu ne?
Evet, o muhtemelen.
Yani Trabzonspor taraftarın da desteğiyle, son haftalarında moraliyle, bir de bu lig şampiyonluğu stresi yaşamadığı için, tek oraya konsantre olduğu için ben Trabzonspor'un yani galip geleceğini, iyi bir sonuç alacağını düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Evet, ligde de e, aslında galibiyet güzel. Kayseri'de ben de Kayseri'deydim. E, e, Trabzon Kayseri'de gerçekten kötü bir e, görüntü verdi benim izlediğim maçta. Trabzonspor daha iyiydi tabii ki ama e, şöyle de bir şey var. Son yedi haftaya baktığımız zaman Trabzonspor inanılmaz bir istikrarsızlık var. Bir galibiyet, bir mağlubiyet gidiyor. Bir taraftar yazmıştı bunu sosyal medyada, dikkatimi çekti. E, bir galibiyet, bir mağlubiyetle son yedi haftaya girdi Trabzonspor. Hani iki galibiyet üst üste son iki, yedi haftada almadı.
Evet.
E, futbol olarak az önce kısaca değindin ama e, çok eleştirilen o e, oyunda bir gelişim var mı? E, nasıl bir Trabzonspor izledin? E, tabii ki bu sezon hedef üçüncülük ama önümüzdeki sezon kadroya e, takviyeler yapılacak. E, onları da konuşacağız ama futbol anlamında e, son haftalarda sen nasıl bir Trabzonspor görüyorsun sahada?
Ya bir de genel olarak sezon itibariyle Trabzonspor'un mesela orta sahada sıkıntısı var.
Evet.
Orta sahada Trabzonspor rakibi, rakibi karşılayamıyor.
Bir eksiklik var aslında orada, bir beyin.
Ofansif anlamda da üretken olamıyor.
Hı hı.
Bir de Trabzonspor'un en belirgin bir özelliği de temassız oynaması. Yani rakibi o kadar uzak oynuyor ki bizim oyuncular.
Hı hı.
Trabzonspor'la maçı olan takımların oyuncuları belki de hayatlarının en rahat maçını oynuyorlar.
Yorulmuyorlar mı?
Çünkü topu alıyor, bir baskı olmayınca sağa mı atsam, sola mı atsam, geriye mi dönsem, çalım mı atsam gibi çok geniş düşünme imkanları buluyorlar.
Hı.
Öyle temaslı oyun yok. Orta sahada bir temaslı oynayacak bence Mendy var.
Evet.
Onu da stopere çekiyoruz.
Çek.
Şimdi Mendy stoperde oynamaz mı? Oynar. Çok iyi oynar ama ya eğer orta sahada zaaf varsa bence, tabii kendi görüşüm, o zaman orayı da kaybetmeyeyim.
Oynuyor. Kesinlikle katılıyorum. Orta saha.
Yani bir de şunu anlamıyorum. Şimdi bak elimizde Şu an mesela şampiyonluğu oynamıyoruz. E, çok da her maçı kazanalım diye bir şeyimiz de yok. Mesela Benkovic ve Baniya. Benkovic kiralık mı?
Benkovic e, kiralık değil.
Kiralık değil. E onu bilmiyorum ama bonservisine Baniya'nın iki milyon elli bin euro verdik. Kendisiyle de dört artı bir yıllık sözleşme yapıldı. Yani e şimdi ya belki senin düşündüğün tam kalitede olmayabilir ama en azından bir göster de bir talebi çıkar, belki veririz.
Oynat. Evet. Tabii oynatıp o fırsatı vermek gerekiyor.
Yani kızı kapatmışsın eve, kimse görmüyor, bekliyorsun ki biri gelip bunu istesin. Yani ne, nasıl isteyecek? Yani sonra bunlar az para değil ya. iki milyon küsür euro. E kendisine adam dese ki verin paramı gideyim. E, I M F'ye mi gideceksin? Nereden bulacaksın o kadar parayı? Yani bu transfer deyince ben şimdi son yıllardaki transferlerden hep tedirgin oluyorum. Niye? Ya Trabzonspor'un bugün boyunu çok çok aşan bir borcu var değil mi? E bugün o yapılan hataların bir kısmına geçmişten o da belki ortaktı ama bu da bir gerçek ki Sayın Ertuğrul Doğan ben bu işi bırakıyorum dese bu yükün altına girecek birinin çıkacağını zannetmiyorum.
Evet.
Nasıl olacak?
Ağır bir tablo.
Trabzonspor'un beş kuruş geliri yok. Herhalde ayda bir elli milyon yani elli trilyon liraya dönüşür durumu var. Bu nasıl olacak? Bir de buna ek maliyetler eklediğin zaman onu at, bunu al, onu at, bunu al. Nereye kadar? Yani bu şimdi aslında Türkiye'de bütün kulüpler iflas etmiş durumda.
Hocam peki Trabzonspor e, şu anda çokça yazıp konu, e, arkadaşlarımız, meslektaşlarımız da yazıyor. Bizler de zaman zaman yazıyoruz. E, transferler konusu hatta iki tane, üç tane transferin bittiği. Sana göre yani bu işte e, uzun yıllardır futbolculuktan gelen e, bir yaşantın var.
Diyor.
Futbolcu bir ailenin içinde büyüdün, e, Trabzonspor'un içinde e, büyüdün. Sana göre Trabzonspor e, bu sezon nasıl bir transfer planlaması yapmalı? Yani evet şampiyonluğu oynayacak. E, yönetiminde, hocanın da hedefi önümüzdeki sezon şampiyonluğu oynayacak bir kadroyu oluşturmak. Yani bu takımı komple yenilemek anlamına da geliyor bir anlamında anlamda. Peki ne yapmalı?
Nasıl olacak?
Nasıl yapmalı biz?
Nasıl olacak?
Hı hı.
Şimdi biz asgari ücretten biraz fazla gelirimiz var. Jaguar arabaya heves ediyoruz.
Evet.
Nasıl olacak?
Yani bir sezon daha mı beklemeli Trabzonspor diyorsun?
Yani şimdi ya ama
En azından ekonomik anlamda tabloyu biraz daha iyileştirmek için.
yararlı adam, iyi adam, illa pahalı adam değil.
Hı hı.
Mesela bak bu otuz iki yaşında Meunier alındı.
Evet.
Trabzonspor'a yüzde yüz elli katkı yaptı.
Evet.
Hem ofansta, defansta o kadar değilse bile oyunu güzelleşti. Atılan gollerde pay sahibi cuk diye oturdu. Yani biz şimdi alıyoruz on kişi. iki kişi direkt oynuyor, bir kişi kadroya giriyor, yedisi yolda geziyor. E o zaman da sen zaten ekonomik olarak sıkıntıdasın, bataktasın. E nasıl olacak şimdi ben transfer deyince tedirgin oluyorum. Yani son yıllarda mesela bir oyuncu aldık Gaziantep'ten. E ben pek bilmiyorum, izlemedim hiç.
Draguş.
E bakıyorsun şimdi on bir gol atmış yirmi yedi maçta. Tamam iyi ama üç milyona yakın bonservisi kendisi alacağından. E şimdi böyle takımı yenilerken Hepsinin nasıl yenileceksin? Hangi parayla yenileceksin? Bir de bu yenilediğin zaman şampiyon olacağının garantisi var mı? Bak Trabzonspor eskiden de transfer yapardı. Ama transfer yapmak demek illa herkesin bildiği paralı insanları bulup çıkarmak demek değil. Trabzonspor gitti Elazığspor'dan Mehmet Ekşi'yi buldu. Trabzonspor gitti Samsunspor'dan Küçük Orhan'ı buldu aldı. Gitti rahmetli Özkan abi Belçika'dan Yattıra'yı buldu aldı. Brezilya'dan Marco Aurelio'yu aldı. Bunlar hep yıldız oldu.
Evet.
Yani biz hep transfer deyince araba alacağım tamam.
Son yıllardaki örneği de Sörloth.
E Charlotte gittin adı sana yokken aldın geldin e, takıma yerleştirdin. Yani transfer yapmak deyince ya son yıllarda Trabzonspor için değil transfer menajerlerle, uyanık menajerlerle e, bunu kimse için demiyorum. Herkes için diyorum. Menajerler ve yöneticilerle kulüplerin işini boşaltma operasyonunun adı transfer oldu. Şimdi ya öylesine büyük paralar, e bu parayı nasıl vereceksin? Transfere ihtiyaç var mı? Var. Ama ya ille de yararlı oyuncu diye kalkıp da çok yüksek oyuncu almayacaksın. E senin scout ekibin var. Hocanın bir sürü izlem komiten var.
İzleme komitem var.
O da olmasa belli bir e, ücret yatırdığın zaman dünyadaki bütün futbolcuları izleyebileceğin, Uganda'daki Laka Loka'yı izleyeceğin internet programları var.
Bak
Basıyorsun, top bizdeyken, top ondayken ne yapıyor? Top rakipteyken ne yapıyor? Hücumda ne yapıyor? Defansta ne yapıyor diye bir sürü şeyler var. Yani buradan bir de bu televizyonda izliyoruz. Bundesliga iki, İtalyan ikinci liglerinde, alt liglerinde çok çok iyi genç oyuncular var.
evet. Evet.
Ama şimdi bizde şöyle bir de bir şey var. Genç oyuncu alıyoruz, oturtarak olmasını bekliyoruz. Yani mesela yedi yüz bin euroya Altınordu'dan bir çocuk aldık, kaleci. Çok iyiymiş.
Hı, Onur Alp Çevikan çok iyi.
Ya tabii şimdi kalkıp da Uğurcan'ı kesip onu oynatma da. Ya bir maçta da iki sıfır galipken on dakikalık koy çocuğu, öyle bir görürsün.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Yani eğer oturmaktan oyuncu olunsaydı kombine bile sahipleri hep milli takıma giderdi. Adamlar her maç tribünde oturuyor. Oynatmadığın adam da ya tribünde ya kulübede oturuyor.
Evet.
Yani bir de ya bu al
Şimdi Real Madrid'in de e, ilgisi olduğu yönünde e, ben de sordum hatta Kayseri maçından sonra var.
da olabilir ama hiç oyna, hiç oyna hiç oynamadan o kadar ilgisi varsa basit bir maçta da bir yarım saat yirmi dakika oynadığı zaman çok da iyi olacak.
Bir kez bir temas olmuş hocam. Yani bir de oynasın. Ben kampta izledim hocam Onur Alp Çevikan'ı. E, zaten bu sezon e, kampta hazırlık maçlarında gerçekten çok beğendim. E, kaledeki duruşu, özgüveni, e, arkadaşlarıyla, takım arkadaşlarıyla diyaloğu sanki e, on yıldır o kalede ve o arkadaşlarıyla birlikte inanılmaz güzel bir e, izlenim verdi bana.
Doğru.
Ben çok beğendim.
Mesela o Göztepe'ye verdiğimiz, bedava verdiğimiz stoper çocuk var, genç çocuk.
E, Oo.
Orşin transferinde yani Southampton'da kulübü ya.
Hı hı.
Stoper genç İz, İzmir'den filan almıştık onu da Altınordu'dan mı ne? Ya o çocuk oynuyor, talipleri var. Ya tabii ki transfer yapılsın ama transfer denince hemen akla çok büyük para olan, ne kadar şey vereceği garanti olmayan oyuncuların alınması demek
Evet.
e şart şart. Mesela bir golcümüz bak Trabzonspor forvetsiz. Onuachu gitti. Enis tabii bir çeşitle yapıyor ama genel anlamda forvetsiz oynadık.
Evet. Evet. Tabii. Evet.
Şimdi bir Pepe'ye verdik. Biz üç nokta altı milyon euro biliyoruz. Ama imaj parasıyla birlikte yedi milyon euro olduğunu söyleyenler de var. Şimdi kötü futbolcu mu?
Evet.
Değil. Geçmişte çok iyi mi? Çok iyiydi.
Çok kaliteli oynadığı zaman e, attığı gollerle kendini gösteriyor ama bir türlü istikrar e, sağlayamadı.
Ya ama sağlayamadı. Bir de aldığı parayla verdiği arasında uçurum var. Ya dolayısıyla yani bu tür şimdi Galatasaray aldı Icardi'yi. Çok da büyük paraya ama adam her maçta gol atıyor, kurtarıyor kardeşim.
Evet. Her, her maçta.
Yani şimdi
Ben de, e, hocam sözünü unutma, Pepe ile alakalı bir istatistik haberi yaptım. İnanır mısın? iki A dört kağıdı. Yani bu kadar oynamadı ama işte e, sakatlığı, geldiği süreçteki sakatlığı, sonrasında Afrika Kupası, kısa bir dönem oynaması, tekrar sakatlanması.
evet.
Yani bunları yazdım, çıkardım. Hangi maçta ne kadar süre aldı? iki A dört kağıdını doldurdum.
Doğru. Doğru.
Sadece Pepe.
Doğru.
Yani ama dediğin gibi sahaya baktığımız zaman evet gol attığı zaman ya da oynadığı zaman kaliteli paslar. Bir Daniel Sturridge geliyor aklımıza. Gerçekten kaliteli bir topçuydu ama olmadı, yararlanamadı Trabzonspor. Pepe'yi de öyle görüyoruz.
Şimdi bak bu Orsic'in durumu ne? Yani şu an oynayacak durumda mı?
Oynayacak durumda evet.
O zaman oynayacak durumda oynatmak lazım yani.
Yani süre vermek, biraz daha fazla süre vermek gerek.
Yani kalkıp da ya Funtası koyacağına ilk on bir Orsic'i koyarsın da sonra onu koyarsın.
Evet.
Yani şimdi burada
Belki bir ürkeklik vardır oyuncuda hani sakatlıktan sonra onu da üzerinden atmaya atacaktır.
diyor yavaş yavaş alsın ama alsın.
Yani bu maçlarda o ürkekliği atacak.
E, ve şu bu, bu maçlar da o tür maçlar. Yani sen lig için diyorum iddian olmayan zaten dördüncü için oynuyorsun, dördüncülük için. Vallahi transferde mesela bir Visca bir ilerlemiş yaşına rağmen eline geleni yapıyor.
Çok büyük. Profesyonel.
Adam bir e, benimseyen kaliteye hem insani olarak hem e, futbolcu anlamda.
Her anlamda profesyonel, inanılmaz.
O Meunier aldın öyle. E, kalecimiz var.
Meunier.
E, stoperler bana sorarsan ya stoperler idare eder. O Benkovic hemen hemen her oynadığı maçta bence iyi oynadı. Yani adam kötü oynamadı.
Evet, evet.
E, Bani'ye tamam. Bani'ye idealindeki olmayabilir ama onu kenara atmakla beraber e, kimseye beğendirip satamazsın ki.
Yani
Oynatırsın bir talebi çıkar. Şimdi orta sahaya geliyor Berat Kiralık. Son maçta iyi oynadı. Berat Kiralık.
Bardi.
E, Bardi var. Bardi Aslında Trabzonspor'a çok adam lazım da.
Az önce benim e, sorumun başına geldim.
He, çok adam lazım da ama şu şu ma- ma- tabloda nasıl olacak, ne olacak?
Doğru, takımı komple mi? Hocam konsantrasyon eksikliği de olabilir. Yani e, dediğim gibi şampiyonluktan uzaklaşınca e, oyuncuların, hani ben Bardi'yi ben beğeniyorum. Bardi iyi oyuncu. Zaman zaman kötü performans da gösteriyor. Tamam, e, taraftarların da çok eleştirisini alıyor ama e, dediğim gibi Bardi ve bazı oyuncular belki şampiyonluk oynamayınca takım şampiyonluğa e, konsantrasyon ya da hani çok hedefsizlik de e, performansı etki edebilir. E, takımı komple değiştirmek de yani dediğim gibi o maliyetlerle mümkün değil.
Ya olmaz. O zaman ya o zaman her sene sil baştan. Yani şimdi o zaman şampiyon olan olamayan, şampiyon da oyna, oynamayan takımlar her sene takım mı değiştirsin yani?
Yani hocam son olarak e, Uğurcan Çakır'ı hemen konuşalım. Evet, e, ben geçen köşe yazımda da yazdım Taka Gazetesi'nde. E, Uğurcan Çakır bir profesyonel, Trabzonspor'un e, genç yaşından itibaren, e, altyapıdan itibaren bünyesinde. E, deplasmanda gittiğimiz zaman arkadaşlarla da konuşuyorum. Nedir yani taraftarın Uğurcan'a tepki sebebi? Oyunu, e, topu oyunda e, yani vakit geçirmesi, top ondayken vakit, yani bu her profesyonelin hemen hemen yaptığı bir takım önündeyken yaptığı bir davranış. Bana göre çok geçerli bir sebep değil ama son haftalarda biraz bireysel hatalarıyla da öne çıktı. Ee, bunu neye bağlıyorsun hocam?
Şimdi o Uğurcan, Uğurcan'ın orada bence hatası şu. Vakit geçirirken o kadar abartıyor ki hakemi de zorla bana kart göster diye şey yapıyor. Şimdi bak bir defa ben Sadi Tekelioğlu antrenör olduğu zaman Trabzonspor'a, o zaman son noktadayız.
Hı hı.
İdmana gittim hem Sadi'yi tebrik etmeye hem de idman seyrediyorum. Rahmetli Alaettin de yanımızda.
Hı hı.
Orada yan sahada, şey, yarı sahada Trabzonspor çift kale yapıyor. Kalede bir çocuk var. Acayip gol yemiyor. Alaettin kim bu dedim. Uğurcan dedi, tamam mı? İdman bitti. Yanımızdan geçerken tuttum gönder, oğlum bir dakika bakar mısın dedim. Tabii o zaman da genç takım öyle şey.
Hı hı.
Geldi sağ olsun. Dedim ki sakın bana sen kimsin, nesin, anlar mısın deme. Biraz beni dinle. Alaettin'e de dedim ki rahmetli, laf dinler mi? Bu yan, he, bu yandan girer, bu yandan çıkar mı?
Foto muhabiri arkadaşımız.
Arkadaşımın oğlu dedi ya dinler.
Hı hı.
Dedim oğlum bak. Şu şimdi oynamışsın, oynamamışsın hiç önemli değil. Şu Onur'dan sonra bu kale on sene senin. Seni buradan kimse alamaz. Milli takıma gidersin. Ama çalış, hiç yakınların dahil, en başta yakınların dahil kimseyi dinleme. Sen bizim evladımızsın, sarıldım öptüm onu, tamam mı? Ve dedim ileride olduğun zaman dersin ki beyaz kafalı bir adam bana bunları söylemişti, tamam mı?
Ha, çok güzel.
Şimdi hatta onu sonra bir maçtan sonra şey ettim, anlattım olayı.
Bunları hiç konuştunuz mu sonrasında?
Abi o sen miydin dedi, sarıldı bana.
Ha ha ha, güzel. Saçlar çünkü hala beyaz.
Şimdi, yani ben otuz yaşından beri beyaz. Şimdi Bak şu bir gerçek. Tabii e, Nwakaeme'nin, Bakasetas'ın, Visca'nın rolü var ama bu şampiyon olduğumuz sene Uğurcan olmasaydı Trabzonspor en iyi ihtimalle beşinci olurdu.
Kesinlikle Uğurcan.
Hala, hala şu İstanbul'da mesela Galatasaray, Fener, Beşiktaş'lara yendik ya. Şurada televizyonda berabere bitsin diye canımız çıktığı maçlarda sonunda bir gol attık ama Uğurcan şu üç dakika görüntüde bile en az beş tane net top kurtarıyor. Harika. Avrupa hayali vardı, normaldir. Olmadı, gidemeyince bir burukluk oldu. O hayal belki içinde bir uhde olarak kaldı. E zaman zaman hata da yapıyor. Zaman zaman insanlar da kızıyor ama gene de Uğurcan kalırsa da başımızın tacıdır.
Kesinlikle.
Giderse de başımızın tacıdır.
Ben Uğurcan Çakır hocam gözlemlerim, dediğim gibi deplasmanlara da gittiğim için orada da çok daha iyi gözlemleyebiliyorum. Ee, Ben karakter olarak çok beğeniyorum Uğurcan'ı. Ee, mütevazi hiçbir şey tanıdığım ilk günden itibaren O, o- Onur'un yedeğiyken de ben çok iyi e, biliyordum kamplarda e, çok iyi diyaloglarımız oluyordu. O günden bugüne Uğurcan Çakır'ın e, kişiliğinden, karakterinden bir gram hiçbir şey değişti mi? Değişmedi. Ee, zaman zaman hatalar yapsa da o bizim dediğiniz gibi e, göz bebeğimizin başımızın tacı. Ben Uğurcan Çakır'a burada <laughs> lafta söyletmiyorum.
Ya hatasız olmaz, hatasız.
O kadar e, olacak diyeyim. Hocam son de- diyorum, e, Karagümrük on birini alalım. Nasıl senin kafandaki on bir nasıl olmalı? Hani nasıl çıkacak diye tahmin edemiyorum.
İleriden, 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 ileriden başlayalım.
Senin nasıl istersen. Tamam.
Ona şunu oynayacağını varsayarsak
Tamam. Yok. Sen nasıl istiyorsan. Sen de e, Servet Özkara.
iki forvet, iki forvet başlıyorum. dört dört iki başlıyorum.
Tamam. Evet.
Kalede Uğurcan, sağda Münir, solda Eren,
Evet. Eren. Geride e, Mendy.
geride e,
Denswil.
Denswil,
Sen Mendy'yi ortaya alacaksın.
Denswil'le e, Banya ya da Benkovic'ten biri.
Tamam.
Orta sahada Mendy, yanına Berat iyiydi son maçlarda.
Mendy'yi alıyorsun. Berat. Bardi.
İleride sağda Visca, çift santrafor, ona açılan Enis.
Enis.
Sol tarafta da şimdi tabii idmana gitmediğim için Trezeguet oynasa Trezeguet, Trezeguet oynamasa Bardi ya da Orsic'ten başlarım.
Trezeguet e, e, oynarsa Trezeguet, olmazsa diyorsun. Bekleyelim bakalım Abdullah Avcı yarın maça hangi on birle çıkacak?
Ama Abdullah Avcı hocamız Sayın Hoca büyük bir ihtimalle Mendy'yi stoperde oynatacak Denswil'le beraber. O zaman biz de stoperleri öyle yapalım. Berat'ın yanına Bardi'yi koyalım.
Bardi'yi koyalım. Oraya orada bir değişiklik.
Bardi'yi koyalım. Solda da Trezeguet varsa tartışmasız Trezeguet.
Trezeguet ile Visca.
Trezeguet yoksa Pepe de olabilir.
Karşılıklı Visca'yla.
Bak Pepe de olabilir. Ee, Orsic'e de bir devre şans veririm. Yani çift oynatıyorum.
Forvet'te kimi oynatır? Yok, o hoca seninkini biliyoruz.
Ha.
Hoca kimi oynatır sence yarın?
Hoca Hoca Enis'ten başlar.
Enis mi, Onuachu mu?
Çünkü son maçta hem gol attı hem attırdı.
Evet, Onur Ekmek Evet.
Onuachu'yu da daha sonradan devrede oyuna sokar diye düşünüyorum. Trabzonspor da herhalde üç bir falan kazanır.
Peki inşallah diyelim hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına ağzına sağlık. Ayağına ağzına sağlık.
Sağ ol. Olsun. O ayak dolu buraya kadar yürüme geldik ya.
Ee, kup- evet buraya da geldin.
<laughs>
Ee, yayınımıza e, çok güzel renk verdin. İnşallah final maçı öncesi de diyelim.
Tamam.
Final maçı öncesi güzel bir yayın yapar. Sonra da final için yolumuzu tutarız diyelim.
Nurgül Hanım, sen zaten Trabzonspor'u yıllardan beri de en yakından Avrupalar dahil izliyorsun.
Evet.
E, bilgi de sahibisin.
Estağfurullah.
Konulara hakimsin. Dolayısıyla seninle röportaj yapıp konuşurken hazırlanayım, not alayım hiç gerek yok.
Aynen spontane hocam. Ben de hiç böyle o kadar keyifli oluyor ki.
Spontane olarak
Çünkü bilgi küpü var karşımızda. Engin bir derya var. Ben e, çok da mutluyum.
estağfurullah, sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Yararlanıyorum. O yüzden e, dediğim gibi inşallah final maçı aynen öyle hocam.
Yani sen bana ortala, ben sana ortalayayım, değil mi?
Final maçı öncesinde de inşallah güzel bir yayınla tekrar.
E, İnşallah. Bir de tabii seyirci de özledi Trabzonspor'u.
Evet.
İnşallah yarın gelir doldururlar.
Yarın da taraftarlar takımın yanında olacak. Güzel de hazırlıklar var.
Olacaklar.
Ben onu da söyleyeyim. E, taraftarlar e, bir de pankart hazırlığı var. Taka nokta com nokta tr aracılığıyla da söyleyelim bunu. E, sanıyorum adalete vurgu yapan bir e, pankart hazırlıyor taraftarlar.
Adaleti.
Evet, adalete vurgu yapan.
Adalet demişken şurada yarınki yazımda var. Ve İsmail Hoca'ya da bir buradan uzaktan selam yollayalım.
Hı hı.
E, İsmail Kartal hocamıza.
Hı hı.
Akşamki Olympiakos maçından sonra bir gol atsaydık turu geçerdik dediğinden sonra akşam bir de diyor ki küme düşen takım, şey, şampiyon oynayan takım aleyhine uzatmalarda penaltı <laughs> verilir mi?
Ha, geçen hafta. Takımın
Onun şeysi mi var?
yani,
Küme düşene verilir. Orta sıralarda verilir verilmez ama şampiyonla oynayana hayatta verilmez diye bir şey mi var yani?
yani zaman zaman bu tarz şeylerle de karşılaşabiliyoruz. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ağzına sağlık tekrar. Tekrar bir yayında görüşmek üzere diyelim. Herkese e, güzel bir maç olması, güzel seyir zevki güzel olan bir maç.
Bu arada Ayşe Hanım'a da teşekkür Kameradaki Ayşe Hanım'a da teşekkür ederim.
Evet, kamera arkasında da evet güzel e, Ayşe Hanım'a da böyle buradan teşekkür edelim.
Orada ayakta duruyor.
Teşekkür ederim.